Kan aktı bedenlerden.
Katil İsrail, işbirlikçi hainler! Katil İsrail, işbirlikçi hainler!
İçerisinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif'te her yıl olduğu gibi Siyonist İsrail saldırılarıyla karşı karşıyayız. Her yıl bu mübarek ayda Filistinli Müslümanlara yönelik şiddetini arttıran Siyonistler bu yıl iyice zıvanadan çıkmıştır ve insanlıktan uzak bir halde terör faaliyetlerini sürdürmektedir. Kıymetli katılımcılar, 160 güne aşkın bir süredir Gazze'de tarihin en acımasız soykırımlarından birini gerçekleştiren Siyonist İsrail rejimi son günlerde dilimize getirmeye dahi haya ettiğimiz iğrenç saldırılara girişti. Bu bağlamda Gazze'de bulunan Şifa Hastanesi'ne yönelik akıl almaz bir saldırı başlatan işgalciler hastane içerisindeki çok sayıda kadına tecavüz etti. Yapmış oldukları son insanlık dışı saldırılarla tinetlerini ortaya koyan Siyonistler, Milli Görüş lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın "İsrail laftan anlamaz, güçten anlar" sözünün haklılığını da gözler önüne sermiştir.
Hamas'a selam, direnişe devam! Hamas'a selam, direnişe devam! Hamas'a selam, direnişe devam!
Acizliğiniz yüzünden Gazze'de kadınlarımıza tecavüz ediliyor. Değerli hazırun, Filistinli kardeşlerimiz bugün insanlık dramının en acısını yaşıyor ve sadece kendi toprakları için değil, tüm İslam coğrafyası için bedel ödüyor. Öyle ki Filistin direnişi bugün sadece kendi topraklarını koruma yahut özgürleştirme maksadıyla mücadele vermiyor. Filistinli kardeşlerimiz aynı zamanda Bağdat'ın, Şam'ın, Doğu Türkistan'ın, Diyarbakır'ın ve İstanbul'un selameti için de mücadele veriyor.